Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yeni bir telefon aldım. Yani babamın hediyesi olarak düşünüyorum. Şimdi gösteriyorum telefonu.
Tabii bizi unutuyor.
Evet, pardon. Yanımda kardeşim var.
Aa, unutmaz olur muyum?
Yüzünü göstermeyen kardeşim var. Ve yanımda bir de dayım var.
Kendi evime götürecektim telefonu da. Ya çok güzel, mis gibi telefon ya.
Getiriyorum. Getirdim.
<laughs>
Evet, bu.
Çok güzel bir telefonumuz var burada. Ee, sahibinden de aldık.
Kulaklığı da bu.
Aynen.
elli liraydı, çalışmama sorunu.
Böyle
<laughs>
Hiçbir şey yok.
bir telefon şey, kulaklık.
Prizde patlayabilir dedi.
Evet.
O yüzden hiç şarja takmıyoruz şöyle.
Şaka bir yana.
Evet. iki Nisan şakasıydı bu.
Aynen. Hayır, bu Oyun Deniz Y T şakası. Evet, Redmi Note
Ama bu arada bunu sahibinden almadık. Bu yani bildiğimiz tek. O iki Nisan şakasıydı.
e, Redmi Note dokuz Pro herhalde, öyle biliyorum.
Açacağım.
Dur dur. Dur dur.
Ben açıyorum. Açıyorum.
<laughs>
Dın dın. Dın dın. Ve evet.
Evet, prize.
Ben bu arada telefonumu açayım.
Şarjı.
Şarj makinesi. Bakalım içinden bir şey çıkacak mı?
Açayım mı?
Söylemeseydiniz bilmiyorum.
Aa, çıkmadı.
Evet, şimdi o zaman açıyorum.
Aa.
Evet, açıyorum telefonu.
Kulaklık.
Ve açıldı Redmi.
Bunu bekliyordum.
Android. Şimdi açılsın hemen. Evet.
Uuu, rahatlatıcı video. Uuu. Mis mis.
Dur dur.
Lan dur.
Dur dur.
Tabii biz bu videoda biraz
Onu soyma, onu soyma.
Arkadaşlarla birlikte
saçmaladık. Hop yüzüm. Bu arada abi sen oraya bir şey verir misin?
Sansür atmaya çalışıyorum.
Erzurum Spor'a.
Sansür atsan. Çünkü yüzüm gözüktü buradan yansıyarak.
Açıyorum.
<laughs> Aman Allah'ım, şu anda ailecek rahatlıyoruz.
Şöyle ben buradan oyunu.
Saçın gözüküyor birazcık.
Bu arada oyunda saç gözüksün ha, saç. Uğur uğur. Evet, ben bu arada oyunları göstereyim şöyle.
Dur dur. Dur dur.
Ben bu arada bir bakayım.
O o.
Ben böyle.
Bak.
Şöyle
Dur. <laughs>
çıkartıyoruz. Şöyle.
Bu ses herkes bilir.
Oğlum ne uğraştın?
Bir dakika.
Dur açma.
Dur dur ben bir bekle bekle sesi.
Açma.
Saç uğur uğur. Evet, ben bu arada oyunları göstereyim şöyle.
Dur dur. Dur dur.
Ben bu arada bir bakayım. Ben böyle.
O o.
Bak.
Şöyle çıkartıyoruz.
Dur. <laughs>
Şöyle.
Oğlum ne uğraştın?
Bu ses herkes bilir. Bir dakika. Dur dur ben bir bekle bekle sesi.
Dur açma. Açma.
Bu sesi bilirsiniz.
Bir dur.
Uzaysız.
Bir dur. Şimdi böyle bir şarj makinesi. Video üç dakika olmuş, tamam.
Bu mudur dostum? Yine yandım ben yine.
<laughs> Neyse. İnşallah telif yemeyiz. Mustafa Celil'e Mustafa Celil'e özür dileriz.
<laughs>
İnşallah telif atmasın. <laughs> Evet. Şöyle artık bundan sonra benim kanalda Pixel Ahmet'in yüzünü göreceksiniz.
Gelmeyeceksin.
Ya bitir gideceğim.
<laughs>
Azar izleyeceğim. Azar. Azarda kendime bir arayacağım.
Tabii şaka, şaka bir yana.
<laughs> Şaka lan şaka şaka.
Evet, böyle bir şarj makinesi. Şimdi bunu kenara koyalım. Arkadaşlar ben e, telefona geçip geliyorum.
Şaka yapmıyorum lan.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi telefonumda ne varı devam edeceğiz. Şimdi ilk olarak telefonumda Play Store, hava durumu, galeri, daha fazla uygulamalar, asistan, müzik, Google, güvenlik, temalar, tara, temalar, temizleyici. Ondan sonra burada oyunlar var. Burada YouTube için şeyler var. Burada araçlar var. Ayarlar, klasör var. İlk olarak şöyle oyunlardan başlayalım. Şöyle P U B G var, Roblox var, P K X D var, Savaş oyunu var. Evet, bu oyunlar var. YouTube'da da bu arada montaj uygulaması olarak InShot kullanıyorum. Şöyle notlar, Mobizen falan var. Şöyle araçlarda da bunlar var. Mi kumanda diye bir şey var. Ayarlar. Bak şurada klasör diye bir yer var. Evet, böyle. Ondan sonra burada daha fazla uygulamalarda WhatsApp, Game Turbo, Instagram, Trendyol, Netflix var. Ondan sonra burada da böyle var. Google, Gmail, haritalar, YouTube, kişiler, takvim, Google bir şey de onu göremedim. Şurada telefon var, mesajlar var. Chrome var, kamera var. Evet arkadaşlar, video bu kadarlıktı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.